Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. Burada 2 adet villamız var. Bitişik nizam 3+1. Kısmi de deniz manzarası var. Terastan çıktığımızda göreceksiniz. Caddenin yan tarafındayız. Merkezi konumdayız. Sağlık Ocağı, Semt Pazar artık buralara çok yakın. Markete, restoranta da çok yakın. Hemen girdiğimizde böyle solda güzel bir bahçe alanımız var. Bir kamelya yapılmış. Burada bodrum bezili üst tarafı kapatılmış. Fiyatları söyledik mi? 5 milyon 500 bin TL. 5 milyon 500 bin TL pazarlığımız da var. Artık bu fiyatlara izliyorsunuz. Çok yer kalmadı. Burası da son kalan yerlerden bir tanesi. Sıfır. Otomatik panjurlu. Girişlerimiz tamamen ayrılmış. Arka ve ön taraf olmak üzere 2 adet villamız var. İstenirse biraz daha yükseltilebilir burası ama şu bahçe alanı gayet güzel. Seramikler de şık duruyor. Tertemiz bir ev yapmışlar. Otomatik panjurlu olması da tabii ki büyük bir avantaj. Yan tarafa da yeni bir ev yapılıyor. Onun yanında da zaten cadde var. Direkt caddeye yakın bir yer. Ses gürültü de yok. Tertemiz bir ev sahibi olacaksınız. 5 milyon 500 bin TL. İnanın artık bu fiyatlara yer bulmakta biz de zorlanıyoruz. Bu yüzden gelen yerlere hemen size tanıtıyoruz ama zaten izliyorsunuz arkadaşlar. Bu fiyatlarda olan yerler çok çabuk satılıyor. Çünkü artık bu fiyatlara ev bulmak da imkansız. Artık ilan sitelerine bakıyorsanız ben bile şaşırmaya başladım. 2+1'ler 5 milyon civarında, 1+1'ler 4-4,5 milyon civarında, Altınkum tarafından bahsediyorum. Hisar Mahallesi'ne geldiğimizde de 1+1'ler ortalama 3 milyona çıkmış. 2+1'ler yine 4-4,5 arasında. Villalara zaten hiç bakamıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar mantıklı olan bence hızlı bir şekilde ev almak ki bu da her zaman sizin yararınıza olacaktır. Gayet güzel bir girişimiz var. Girişin hemen arkasında bir niş yapılmış. Televizyon tesisatı buraya döşenmiş. İstenirse bu kaldırılabilir. Çok da böyle sağlam bir ürün değil zaten bu. İstediğiniz gibi kaldırılıp farklı şekillerde yapılabilir. Buradan bir penceremiz var. Mutfak köşe kısmı alınmış. İstenirse bir bar da yapılabilir ama bar yapıldığında bu alan iptal edilmesi gerekiyor. Bu yüzden küçük bir ada mutfak buraya güzel olacaktır, değil mi? LED spot aydınlatmalarımız var. Ortada bir avize kullanılmış. L şeklinde güzel bir tezgahımız var. Tezgah arasında da 60'a 120 seramiğimiz var. Üst tarafta ve alt tarafta da lake dolaplarımız var. Gayet güzel, tertemiz bir ev. Güzel bir temizlikten sonra özellikle harika olacaktır. Bak şu boyalar olmuyor. Bu boyayı kim yaptıysa bunun üstüne kadar bulaştırmış. Aslında bir şey serilse yapısı çok iyi olur. Ya bizim burada işçilik bulmak çok zor. Güzel işçilik bulmak çok zor. Usta gerçekten zor. Bu arada kapılar lake değil. Onları söyleyelim. Kapı lake değil ama yine de iyi kapılar. Güzel bir lavabomuz var burada. Vitra'nın gömme rezervuarı yapılmış. Gayet güzel, tertemiz. Ama işte şu boyaları yapan ustayı bulup şunları tek tek temizletmek lazım.
Gayet güzel. Tavan yüksekliği de ideal bir ev. Salon mutfağımız bu şekilde. İstenirse şuradan birkaç tane ahşap sütun bırakılarak belki bir giriş oluşturulabilir ama televizyonun önünü kesebilir. Bence televizyon tesisatı köşeye alınırsa hem mutfaktan hem de salondan gözükür. Çok daha ideal olur. Yukarıya doğru çıkalım. Mavi spotlar kullanılmış merdivende. Ben mavi spot sevmiyorum. Seven var mı bilmiyorum ama mavi spotlar benim hoşuma gitmiyor. Kullanacaksanız gün ışığı ya da beyaz kullanın. Her zaman ideal. İki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan başlayalım. Gayet güzel bir odamız var burada. Artı balkonumuz var. Bu balkona diğer odadan da çıkabiliyoruz. Biz diğer taraftan çıkalım. Şimdi buraya dolap yeri yapılmış. Güzel olmuş. Güvenlik kamerasının kayıt cihazı da buraya toplanmış tesisatı. En azından dolabın içerisine gizleyebilirsiniz. Şu yukarıdan kablolar sarkıyor. Bunlar spotlar için gayet güzel olur. Aplikler için harika olur. Aşağı doğru sarkıttığınızda tavan yüksekliği çok güzel ama. Gerçekten tavan yüksekliği harika. 60'a 120 seramik var. Ama dediğim gibi kapılar lake değil. Keşke lake olsaydı. Hemen yan tarafa bakalım. Burada da güzel bir odamız var. Şimdi yatak böyle sığacak. Dolap bu köşeye gelecek. Diğerinden biraz daha küçük. Prizler yukarıda olmuş, güzel ama çok yukarıda olmuş. Değil mi? Biraz yukarıda olmuş yani. Tabi yatakla ayarladığınızda artı şifonyerde ortalama şöyle gelse bence kurtarır. Güzel olur. Mantıklı olmuş. Yani bir tık daha şu bölgede olsa olabilirdi aslında ama yani yukarıda olması her zaman avantaj. Aşağıda olmasından çok daha iyidir. Artı balkonumuz var. Şöyle baktığımızda da burası sanki bir şantiye. Her yerde inşaatlar var. Artık Didim'in merkezinde arsa kalmadığı için insanlar buralara gelip ev yapıyor arkadaşlar. Ve fiyatlar da önümüzdeki yıl 7,5-8 milyon civarında olacak. Ne kadar erken alırsanız o kadar iyi. Ya bu emlak balonu patlayacak diye söyleyenlere inanmayın. Bunu her zaman söylüyorlar. Hiç o balonun patladığını da görmedim. İnsanlar neye yatırım yapsın? Zaten savaş çıkmış. Her tarafımızda savaş var. Ukrayna'da var, Filistin, İsrail var. Yarın İran girerse işte Azerbaycan, oradan farklı farklı şeyler var arkadaşlar. Bu yüzden toprak her zaman değer kazanan, elinizde fiziki bir yatırıma sahip olan güzel bir gelecek sunan yatırımlardan bir tanesi bence. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Duşakabinin içerisinde laminat görünümlü seramik yapılmış. Burada da bir nişimiz var. Vitra'nın gömme rezervuarı ama şunları sarın. Bakın sarın. Bunu açsam eminim kesin kullanmışlardır. Bu yüzden bunların sarılması gerekiyor. SPC markada musluklar kullanılmış. Şimdi bunu Siyah çok güzel kullanıyorsunuz. Ama şöyle yapın. Eğer bu evde yazlık oturacaksanız gitmeden o sirkeli bir bez var. Sirkeyi hafif damlatın. Bunları silin. Öyle gidin. Su izi kalmasın bunlarda. Tabi burada çok problem yaşamazsınız. Burada çok tuzlu su yok ama yine de bunları silin ki o su lekesi kalmasın. Su lekesi zamanla daha büyük bir böyle kalıp haline geliyor. Sökülmesi de zor oluyor. Bu yüzden biraz daha dikkatli kullanmak lazım. Güzel bir ürün ama dikkat etmek şart. Şimdi yukarıda ne var? Bir tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Artı terasımız var. Birazdan bakacağız. Çamaşır makinesinin yeri burada. Üstüne dolap yapılabilir. Güzel olur. Gayet de şık durur. Yani iki tane dolap yaptığınızda kurutma makinesini de üst tarafa koyabilirsiniz. Merdiven boşluğunda gergi tavan kullanılmış. Böyle gökyüzünü gösteren bir gergi tavan kullanılmış. Güzel olmuş. Hemen devam edelim. Ama şu kapıların lake olması gerekiyor değil mi? Yani lake şarttı buraya. Şimdi müteahhitle konuşacağız. Diyeceğiz ki biz burayı alıyoruz ama bu kapıları lake yapalım. Biraz masraf çıkacak ama yapacak bir şey yok. Bunların lake olması lazım. Gayet güzel bir niş alanı yapılmış. Bak ben bunları çok seviyorum. Neden? Şuralara kokular koyabiliyorsunuz. Hatta biraz daha geniş olduğunda tuvalet kağıdı gibi ürünleri de yerleştirebiliyorsunuz. Bunlar kullanışlı oluyor. Burada da güzel bir duş alanımız var. Artı lavabomuz da gayet ferah. Yukarıdaki bir banyo lavaboya göre gayet geniş. Geldik en üstteki odaya. Şimdi güzel bir odamız var. Yatak başlığı böyle. Şu duvara da duvardan tamamen kaplanıp bir dolap yapılabilir. Güzel olur. Burası gayet ferah. Tavan yüksekliği de çok iyi. Şık, tertemiz bir ev. Şimdi şuraya bir korniş için. Bak kornişi burada nereye takacaklar? Şimdi bir yer bulmak lazım ya kornişe. Ya o halkalı kornişlerden takacaklar, perdelerden, ya da bir alçıpanla burayı kapatıp o kornişi oraya gizlemek lazım. Yoksa olmuyor onlar. Geldik teras kısmına. Terasımız da gayet güzel. Buradan manzara görüyor ama kafayı uzatıp görmeniz lazım. Güzel bir teras. Şurada yine bir çamaşır makinesi için yerimiz var. Belki burayı da kapattırıp sadece çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyabileceğiniz bir alan olarak değerlendirirsiniz. Burada da su pompasının yeri var. Teras zaten üst taraf kapatılmış. Yanları da kapatmanız yeterli olacak. Bakın şurada bir benzin istasyonu var. Hemen şurada dükkanlar yapıldı. Marketler açılacak oraya. Böyle baktığımızda yan tarafa ev yapılıyor. Karşı ev yapıldı. Şurayı tanıtmıştık daha önce. Buralar gelişiyor arkadaşlar. Fiyatlar da bu. Merkeze yakın. Güzel bir ev sahibi olacaksınız. Tabii eksikleri var benim gördüğüm kadar. Söylediğim şeyler var. Kimse alınmasın, gücenmesin. Müteahhit de çok sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Ama o kapıların değişmesi gerekiyor. Ki alındığında ben onu konuşacağım onunla. Çok da problem olacağını zannetmiyorum. Merkeze yakın, gayet güzel, tertemiz bir ev yapmış. Hatta iki tane evimiz var. Belki iki arkadaş, iki kardeş, iki aile de alabilir. Çok daha rahat ederler burada. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık.